sekiz bin mercekli petek gözler. Sinek, saniyede beş yüz kere çırptığı kanatları ve müthiş uçma yeteneğiyle bir yaratılış harikasıdır. Bir sinek başının sağ ve sol taraflarında dört milyar ayrı bölme bulunan toplam sekiz bin bölmeli petek gözlere sahiptir. sekiz bin merceğin her birine farklı açıdan gelen görüntüler sineğin beynine ulaşır ve bir yapboz oyunundaki parçaların birleşmesi gibi birleşip anlamlı bir görüntü oluştururlar. Sineğin gözünden ilham alınarak tasarlanan ucuz optik sistem, yeni tıbbi görüntüleme cihazlarının yapımına ışık tutmaktadır. Bilim adamlarının modern teknolojide cihazlarını geliştirmek için sinek gözünü taklit etmesi, gözdeki tasarım üstünlüğünün açık bir göstergesidir. Allah, sinekleri, müthiş uçma yeteneklerini ve kompleks yapıdaki mercekli göz sistemlerini var oldukları ilk günden beri kusursuz olarak yaratandır.